Hepinize arkadaşlar ben bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar abi ne oluyor? Michael Myers doğal afetiymiş abi, bu ne? Vallahi arkadaşlar şu anda ne oluyor öyle bilmiyorum ama abi ben uçuyorum buralardan gidiyorum, görüşürüz. <laughs> Balonu arkadaşlar helyum doldurdum. Bu ne abi? Ne oluyor? Abi bu ses ne? Arkadaşlar vallahi şu anda ne olduğunu falan filan bilmiyorum. Ne olduğunu da bilmiyorum. Yani neler başımıza geldi bilmiyorum. Şuraya ben bir muz bırakayım oğlum. Belki <laughs> ayağınız kayar şey olur. Arkadaşlar bugün değişik değişik doğal afetler geliyor. Oğlum bu müzik ne? Garip bir böyle arkada müzik geldi, bakayım. Neyse abi. Aha. Aa dev noob, aman abi gözünü seveyim. Ben abi şu çatıya çıkayım da kendime güven. Abi bu ne? Oğlum apartmanın boyutundan büyük yani. Ne diyorduk abi? Vallahi arkadaşlar değişik değişik doğal afetler falan filan gelecek. Bu arada arkadan troll troll şarkılar da çalıyor. Oğlum bu şarkı ne? <laughs> Abi sinirim bozuldu. Oğlum gözünü seveyim, bir dakika şunu delikten girebilir miyim? Tamamdır abi. Oğlum kapı varmış, biz nelerle uğraşıyoruz ya. Oğlum bu ses ne? Gözünü kulaklarım gitti, kulaklarım. Abi ne oluyor? Bina yıkılıyor ha. Vallahi arkadaşlar değişik değişik şeyler oluyor. Ben şuraya bir muz bırakayım abi. Birisi çıkarken belki ayağını basar abi. Şuraya da şöyle fazladan bırakamıyoruz herhalde. Maksimum bir tane bırakabiliyoruz herhalde aynı anda. Ne diyorduk abi? Vallahi arkadaşlar doğal afetler geliyor işte abi. Vallahi bir konuşamadım ya. Bir böyle bir aa diye böyle bir köpek sesi duydum. Böyle köpek noob sesi tarzında böyle bir troll bir ses var. O geldi kulağıma. Vallahi kulağım sağır oluyordu. Bu ne? Klasik iskeletler geliyormuş abi. İskelet kardeş muz yer misin muz? Yalnız muzun dışı. Oğlum bu ne? Oha psikopat gibi zıplıyor bunlar. Oha! Hadi gel bakayım yiyorsa gel. <laughs> Gelemiyor değil mi? Gelemiyor. Oğlum lan bunun içine giriyormuş. Lan oğlum gözünüzü seveyim. Aman abi. Aman abi kolay gelsin. Tamam abi o değil de. Buradan tepeye çıkarsa ayvayı yeriz. Abi geliyor oğlum, gözünü seveyim. <laughs> Abi ne oluyor? Görüşürüz beyler, takılın. Muza bastı herhalde. Muza basıp aşağıya falan düştü herhalde. Vallahi arkadaşlar değişik değişik böyle garip garip doğal afetler geliyor yani. Abi klasik iskeletler diye yok olduk yani. Bu arada şu sesi tekrardan bir açacağım abi. Tamam. Aha, tamam güzel, en azından arkadaşlar kulağım yok olmuyor. Şimdi burada değişik şeyler de varmış. Kaykay falan filan baksanız abi. Vallahi değişik şeyler var, dur bakayım. Şuradan mesela tepeye çıksak. Force Shield varmış abi. Güçlü kalkan falan filan varmış. Slenderman geliyor. Abi. Abi yapma etme. Speed var, gravity var. Abi yapma etme oğlum, bu ses ne? Slenderman kardeş. Muz ister misin? Muz. Aa kağıt var, bu ne? No no no, hayır hayır. Abi bu ne? Oğlum herkese tek atıyor bu. Muz koyayım dur. Belki muza çarp ayağa kayar. Lan oğlum bir dakika abi. Oğlum görüşürüz görüşürüz. Abi geliyor tamam. Abi gözünü seveyim. <laughs> Balonu tepeye çık. Tamam. Abi balon patlama, gözünü seveyim patlama. Tepeye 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 lan.
Tepeye oğlum. Hadi. Aa! Tamam gelmiyor, gel. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok, tamam tamam. Abi kulaklarım gitti. Kulaklarım gitti oğlum, bir dur. Slenderman ne yap oğlum? Slenderman arkadaşlar bizi bence öldürmüyor. Bizi sağır ediyor <laughs> abi. Slenderman bizi sağır ediyor abi. Şimdi bizim kaç coin'imiz var? Squeeze diyor, sıkıştır diyor. O skateboard falan var aslında ya. Abi skateboard var, speed coil falan filan var abi. Burada gitar falan filan var. Gitar aldım. Gitar çalacağım. Oğlum buranın en iyi şarkıcısı benim. Gelin oğlum, bu ne? Lan bu ne? Balon al, balon. Abi öldü. Aa, tamam buradan geçeceğiz. Burada yer varmış. Hop hadi bakayım, riske girelim biraz. Aman abi, aman abi, tamam. Oğlum bu ne? Orada orada abi, koş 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 koş. La gitar çalıyorum. Gitar gitar. Tamam. Lan oğlum hala var, koş. Yetti tamam, zaman yetmez, zaman yetmez. Kaç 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 kaç, tamam sıkıntı yok oğlum, korkma, sıkıntı yok abi, tamam. Güzel. Beyler konser veriyorum, gelin. Konser veriyorum. Lan oğlum bu nasıl bir gitar çalıştır, gözünü seveyim. Ben de arkadaşlar hiç yetenek yokmuş ha. Bu nasıl bir gitar çalıştır ya. Orada gitarları sağa sola vuruyoruz, başka da bir şey yapmıyoruz ha. Başka neler var? Abi ben şu skateboard'ı almak istiyorum ya. Şöyle bir kaymak istiyorum abi. Aa bu ne? Asit. Oğlum bu ne? La asit dökülüyor buraya. Abi tepeye çıkmamız lazım. Asit dolu yer yer. Lan oğlum gözünü seveyim. Hayır. Aa, abi tamam tamam. Abi şu evin tepesine çıkmamız lazımdı bizim. Burada ne yapıyoruz abi, öldük. Oğlum koşun, gözünüzü seveyim koşun. Abi balon patlayacak. Lan oğlum. <laughs> Abi gözünü seveyim. Abi balon patladı ya. Abi balon patladı abi. Balon arkadaşlar ücretsiz balon olunca böyle biraz para verince içine biraz daha böyle helyum koyuyorsunuz. İçine biraz daha bunun karbondioksit falan var. Adam böyle arkada osuruyor mosuruyor bunun içine çaktırmadan böyle malzemeden çalmak için. Yani ücretsiz olunca böyle. Ücretsiz olunca böyle. Şimdi abi paramız yetiyor mu şuna? Yok hala yetmiyor abi. Burada değişik şeyler var bu arada. Büyük ihtimalle bunları alınca özellik falan veriyordur. Abi ne? Aa yerdeki yerler mi yok oluyor? Yerler falan yıkılacak. Oğlum ne oluyor? Tam sıkıntı yok galiba. Abi ben zıplıyorum buradan. Vallahi ne oluyor bilmiyorum şu anda. Abi yer yok oluyor. Tamam sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok beyler. Lan oğlum gözünüzü... <laughs> Oğlum ne yapıyoruz, gözünüzü seveyim. Tamam tamam. Aşağı düşmüyor abi. Balonun sayesinde. Yalnız balon şu anda bir patlasa var ya şu an ne güzel olur ha. Vallahi tam da istediğim şey yani. Havada patlaması. Abi gözünüzü seveyim. Yok etmeyin oğlum. Tamam sıkıntı yok. Hayatta kaldık. Hayatta kaldık. Güzel güzel. Tamam. Oha sadece 4 kişi hayatta kalabilmişiz ha. Diğer herkes GG olmuş. Hala yetmiyor arkadaşlar paramız. Vallahi o skateboard bayağı hoşuma gitti abi. Böyle bir kayarak silendirmem milendirmem böyle kaçtığınızı düşünsenize bayağı iyi olur yani. Neyse şu oyun parkına gidelim. Ne bu? Duvarlar losing. Abi duvarlar mı kapanıyor? Aman abi aman abi. Aman abi tepeden de geliyor. E ne yapacağız?
Muz bıraksak belki muz engeller, kayar mayar bir şey olur. Abi ayva yedik galiba. Beyler oyun parkında buluşalım, ayva <laughs> yedik çünkü. Oyun parkına gelin oğlum. Aman abi gözünü seveyim. Muz bıraktım. Muz yemek isteyen varsa bassın şu. Abi gözünü. <laughs> Gelin tamam, sıkıntı yok. Gel, yedi. Daha çok zamanımız var ha. 5 saniye yok. İmkan yok. Ölmemizin imkanı yok arkadaşlar. Ölmemizi hatta dalga geçeyim ben. Hadi gel sıkıştır beni, sıkış. Evet. Demek ki sadece arkadaşlar sıkıştırma yapmıyormuş. Tokatlama da yapıyormuş. Tokatlandık. Böyle şeyler olabilir. Böyle şeyler olabilir abi. Şimdi sıradaki lisanslar 10 2 saniye falan filan. Bu arada bayağı hızlı oluyor. Bu benim bayağı hoşuma gitti. Oha! Ryzen. Abi tehlikeli iskeletler bu sefer. Klasik iskelet değil bu. Klasik iskelet değil bu. Aman abi. Tamam abi içeri girdim. Abi düşme. Tamam tamam tamam. Tamam. Gelemez gelemez, tepeye çıkamaz abi. Noob bu noob. Gelemez abi. Yalnız arkadaşlar bu klasik iskeletler değil, farkında mısınız? Sağ sol baksanıza. Mezarlık falan filan var yani. Allah oğlum bu hala burada. Abi gözünü seveyim. Yalnız noob iskeletler. Abi başka iskeletler de varmış bu arada. Ama noob yani sıkıntı yok abi. Burada böyle kalırsak büyük ihtimalle sıkıntı olmaz yani. Bu arada 19 saat falan filan diyor. Bunlar ne acaba? 21 dakika 37. Aa! Yo, buranın süresi gidiyor geçiyor galiba. Genel süresi herhalde. Tamamdır abi, ben bir tekrardan şunu deneyeceğim bu arada. Yok abi hala alınmıyor ya. Keşke şu Amerikan gitarını almasaydık. Amerikan standart gitar aslında bir gitar aldık. Aa bu ne? La oğlum. Bunu la oğlum gitar çalıyorum, korkmayın. Müzikle her şeyi engelleyebiliriz. Gelin oğlum. Lan oğlum bu lav yükseliyor. Abi ya, abi ya, başıma iş alıyorum ya. Abi öldük öldük öldük, yetişemeyeceğim abi. Bir kere daha zıplamam gerekecek ve öldüm. Öldüm mü? Abi gözü <laughs> düşme düşme düşme, tamam tamam tamam, işte bu, işte bu be. Tamam abi gözünü seveyim, ne yaptım ben daha demin öyle. Arkadaşlar o pencereye tutunmasaydık ayvayı yemiştik yani. Abi gitar çalıyorum, gelin. <laughs> Koş abi koş abi, şu artık skateboard almak istiyorum abi. Gözünü seveyim ya. Vallahi gözünü seveyim. Hadi. Hadi abi al, inşallah paramız yeter. Bu arada paramız yetecek mi yetmeyecek mi hiçbir fikrim yok şu anda. Hadi abi. La oğlum niye yetmiyor? Giant Noob geldi. Niye yetmiyor? 200, 250. Aa Sünger Bob. Sünger Bob. Sünger Bob. Sünger Bob. Aa Sünger Bob'un evleri falan filan geldi. Dur dur, evlerine girebiliyor muyuz acaba? Hayda kaptan. Hoş bulduk kaptan. Oo, dur bakayım site şarkı çevir. Aa Sünger Bob ne yapıyorsun? Sünger Bob'un derinliklerine kim yaşar? Sünger Bob. Sünger Bob'u kim şey yapar? Sünger Bob suyun içinde yaşar. Sünger Bob, Kare Bob. Sünger Bob kim şey yapar? Sünger Bob, Kare Bob arkadaşı kimdir? Deniz Yıldızı Bob. Lan oğlum. Gözünü seveyim. Lan kapı açılmıyor abi. <laughs> Gözünü seveyim. Vallahi arkadaşlar Sünger Bob'u çok seviyorum bu arada. Yalnız arkadaşlar bir türlü şu şarkısını ezberleyemedim. Çünkü oradaki kaptan o kadar hızlı söylüyor ki.
Bir ara ezberlemeye falan filan çalıştım. Ezberleyemedim abi. 5 saniye sonra 6 7 diye geri sonra bir dakika abi şunu deneyebilir miyiz? Yalnız arkadaşlar biz paraları biriktiriyoruz. Skateboard almaya çalışıyoruz. Ben de ayrı bir arkadaşlar şeyim yani. Büyük ihtimalle IQ'm 5 olabilir. Bu ne? Aa, Jason. Abi. Jason kardeş. Stres şarkı versem oynar mısın? Gel lan buraya, kaç senden kaçan senin gibi olsun lan, muz atacağım sana. Aa geliyor. Lan muz attım, gel lan. Gel lan, muz attım. Bu beyler muz atın, muz. Muz oğlum, bu deli gibi şeyi. Muz atın şuna, muz atın. La oğlum muz atın şuna, muz, gözünüzü seveyim. La oğlum gel lan bana, bana gel oğlum, bana gel, bana, boş ver onları. <laughs> Adam gel. Al. Lan oğlum, lan oğlum. Abi muz da kaymadı ama ya. Abi haksızlık yani. Vallahi haksızlık abi. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorsa guys unutmayın ve hoşçakalın.